Selam arkadaşlar. Uzun zamanda Minecraft videosu gelmedi. Hemen şunları kırayım. Çünkü en son burada kalmıştık arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. <clears throat> Hem de son var, affedersiniz. Evet bu. Şey oldu. Bile görmediniz mi? Hemen evet. Bunların hepsi size izlettiklerimin hepsi yani şeyde gerçek, evet. Nasıl la ben diyebilirsiniz. Hem de üstümdekileri tabii ki de çıkaralım. Nasıl ya ben diyebilirsiniz. Haklısınız. Çünkü bunların hepsi gerçek bir olaydı ama size hiçbiriniz göremediniz. Gördüğünüz ama gerçek olay tabii onlar eskiden yaşananlardı. Ya yalan plan diyemeyin. <laughs> Bu toplu plan var. Bu yine bunların hepsi izlettiklerimin hepsi gerçek değil. Neyse aşağı inelim. Bu ev benim. Kapıyı koymuşum. Neyse yaparız. Bekle, kapıyı koyayım şuna. Evet, kapıyı da koyduğuma göre. Ha. Evimin ilk katı böyle. Gizli yerleri tabii ki de göstermişim bu bölüm. Allah, bu hep böyle. Heh. Burada sandıklarım var. Eşyalar burada. Giyeyim mi? Olmaz diye giyeceğim ben yine de. Hoppa, nasıl ama? Nasıl oldu mu? Ondan sonra biri kaçıyor. Nedir da? Ve biri bulamıyorum. Sonra geri dönüyorum. Döndüğümde de şey patlıyor. Patlayınca da ben kaçıp kendime böyle bir güzel ev yapıyorum. Bu ne mi derseniz? Bunun ismi televizyon. Niye kabiyonu seçtim? Çünkü kabiyonlarını seviyorum ben. Mis gibi huzur. Buradan çayını kahveni içeceksin diye böyle. Üf, çok güzel ya. Ben göstereyim ya. Bunda bir tane daha katı var. Onu da gizli yerden ulaşabiliyoruz. Bak göstereyim size. Bekleyin. Aşağı ineyim. İşte öyle bak. Burayı göstermeyi unutmuşum, çok güzel. Bak burası da böyle yukarı çıktım. Tam dönecektim. Heh. Bak buraya oturuyorum böyle mis gibi ve manzarada diyalog yapıyorum. Dedikodu konuşuyoruz böyle mis gibi manzarayla. Ah, burnum acıdı. Neyse. Yukarı çıkacağım da böyle mesela burada bir şey olduğunda böyle çıktığımda da yukarıda böyle bir şey var falan. Hemen aşağı inelim. Burada da böyle şeyimiz var. Bu ne desiniz, masa diyecektim ama aşağı bakın. Aşağıda gizli bölge var. Soğukluk'un kısmında olduğumuzdan. Like insene.
Ana inmiyor. Ah, indi. Sonunda ya şükür. Burada böyle büyük kitabımız var. Büyüm 14. Bu ne deseniz? Burada bir tane şarkı var. İşte bu. İşte benim oğlum. Burada da netherite. Bir tane netherite var. Evet, kalmadı. Böyle. Hop, hemen kapatalım. İşte gördünüz mü parayı? İşte olmadı bu. Hı. Gözüküyor mu buradan? Oha, buradan da açıp kapatabiliyorum. Benim kapılar da böyle işte. Burada da merdiven. Burada da bir tane. Emi benim burada bile bak. Aman. Lan. Unutmuşum bu. Kablo yok mu K? Bunu neyle kapatacağız şimdi? Al işte. Neyse. Zombileri kurtarmış olduk diyecektim. Bekle. Yukarıda çantamda blok olacaktı. İstemiyorum böyle şeyler. Aa, blok işte. Kapat. Ay bir de bunun hoppa. Al işte. Abi dur dur. Bundan bu gelince akşam sıyılıyormuş. Aa, çok korktum. Neyse envanterimde şu olacaktı. Aa, canım gitti. Ya. Sen okuyayım. Bir dur. İnadına geleceğim buradan buradan. Hava durumum açık. Bunu mu yapmamı istiyorsun? Phantom yiyorsa gel lan. Phantom. Ne oldu ha? Bak. Aa bak oldu. Aa. Ne oldu lan? Ne oldu lan? O artistik yapıyordu. Ne oldu bunun üstüne kaldı oldu la? Neyse envanterde kalsın hoppa. İşte böyleydi. Şu aralar video çekemiyorum çünkü ben biliyorsunuz TikTok açtım şöyle. Biliyorsunuz TikTok çekiyorum işte bir an. O yüzden bu aralar kaptırdık, yapamadık.
<laughs> Galatasaray şampiyon oldu. Aramızda Fenerbahçeliler varsa özür dilerim. Hadi kalplerini kırmamak için <laughs> o yapı söylemeyeceğim. Beşiktaş iyiydi ama Fenerbahçe biraz iyi mi oynasınız? Neyse. Arkadaşlar lütfen <laughs> şeyden çıkmayın. <clears throat> Arkadaşlar hem de en son müzik papağızı geldi. TikTok'a yayınladım. Çok güzeldi. Öyle. Yine yeni oyun çıktı bu havalar. 29'u bugün biliyorsunuz. Bugün çarşamba. İşte neydi, Squad bastığımı ne oyun çıktı. Haberiniz olsun. Oyunun çok güzel oyun. Bunun da videosunu çekeceğim. Ama önce girip bakmam lazım. Gelişeyim bir. Yoksa size böyle kötü oyun yayınlamak istemem. Üzülürsünüz. Tabii. <laughs> Evet. Buna Ace'in çubukları hala da bende. Bak bu rüzgar saldırısı bile bende ya. İşte böyle. He, bağırıyorlar ya çocuklar. Hoppa, hemen spawn point'imizi alalım. Neyse video bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.